Herkese mutlu hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Haftaya Şubat ayına artık veda etme zamanının geldiği bir sürecin içerisine giriyoruz. yirmi dört Şubat iki Mart haftası bizleri neler bekliyor olacak? Haftaya öncelikle Ay Oğlak Burcu'nda giriyor olacağız ve bu demek oluyor ki iş konuları ile ilgili, finansal konularla ilgili, ticari konularla alakalı ve yatırım konularınızla alakalı oldukça dikkatli olunması gerekebilen bir haftaya başlıyor olacağız. Özellikle Şubat ayının bitimi, Mart ayının başlangıcı finansal konularla alakalı oldukça kritik bir döngü diyebiliriz. İnişlerin ve çıkışların olabileceği, şaşkınlık ve şaşırtıcı etkilerinde var olabileceği bir süreç olacak. Aslında Mart ayı bitene kadar bu yatırım konularınızla ilgili bağlantılarınıza olabildiğince dikkat etmenizi, yirmi yedi Şubat'tan yirmi yedi Mart'a kadar daha temkinli hareket etmeniz gerektirdiğini söylemek istiyorum. Çünkü e, çok farklı olaylar olacak. Özellikle Mart ayı e, başlangıcı itibariyle ve bir de yirmi sekiz Şubat'ta gerçekleşecek olan balık yeni ayı ile birlikte hayatımızla alakalı biraz hızlı ilerleyişler, Mart ayına çok hızlı bir şekilde girişimiz olacağını söylemek istiyorum. Ee, bu dönemin içerisinde öncelikle global anlamda ve bireysel anlamda bizleri neler bekliyor, bunlardan size bahsetmek istiyorum. Sular e, çok fazlasıyla sıkıntı olmaya başlayacak. Sulardan dolayı kaynaklanan salgın konuları, zehirlenmeler olabilir. İlaç sektörleriyle alakalı, e, sıvı kullanımlarla alakalı, temizlik malzemeleriyle ilgili, plastik fabrikalarıyla alakalı tatsız durumlar olabilir. Yük gemileriyle ilgili, petrol e, tankerleriyle alakalı, sular, seller, denizler, denizler altındaki olan hareketlilik, okyanuslarla ilgili sıkıntılı durumlar, balıklarla ilgili problem ve balıklardan dolayı kaynaklanan zehirlenmeler söz konusu olabilir. Haftaya Ay Oğlak Burcu'nda gireceğimiz için inşaat sektörleriyle alakalı durumlar ve daha fazla doğal afetler diyebileceğimiz önümüzdeki on beş günlük bir süreci baz almamız gerekiyor. Bundan dolayı e, sel felaketleri olabilir, yıldırım düşme olayları olabilir, e, istem dışı kaynaklanan problemler söz konusu olabilir. Mars etkisi genelde yangını bizlere çağrıştırabilen bir durumda aslında. Genelde aslında bireysel hayatımızı çok etkiliyor ama e, dünya geneliyle de alakalı ateşi çok fazlasıyla temsil edebilen, yangınların çok fazlasıyla çoğalmasına neden olabilen bir gezegenimizde. Fakat Mars etkisi gitmesine rağmen sulardan dolayı ve balık yeni ayında baz alırsak bu konularla ilgili bir takım problemler söz konusu olabilir. Özellikle bu balık yeni ayıyla birlikte e, hem Ankara hem de İstanbul'da çok ciddi bir hareketliliğin olacağını, ama bu hareketlilik derken depremle alakalı bir durum söylemiyorum arkadaşlar. Şaşırabileceğimiz, şaşkınlık yaşayabileceğimiz kararların verilebileceği bazı durumlar, özellikle devlet büyükleriyle alakalı, E, siyasi konularla ilgili gündemlerin çok hareketli olunabileceğini ve Mart ayında şaşırtıcı bazı açıklamalarla kaynaklanabilen nedenler olabilir. Bunların yanı sıra kapalı olan alanlarla alakalı sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir. Ee, özellikle huzur evleri, hastaneler, cezaevleri bu denli olan yerlerde de problemlerin oldukça fazla olabileceğine ve maalesef psikolojik ve duygusal konularla ilgili ruh anlamında biraz daha e, baskın karaktere dahil olabilen ya da iç dünyasından ve buhranlardan çıkamayabilen insanlarda intihar konuları olabilir. Bu dönem içerisinde kadınlar çok fazlasıyla ön planda olacak. Ayrılık yaşadığınız ya da yaşamak üzere olduğunuz E, saplantılı ve toksik bir ilişkiniz varsa, kendi imkanlarınız doğrultusunda bir şeylerin üstesinden gelebilirim ya da bana bir şey yapmaz modunu lütfen düşünmeyin arkadaşlar. Yasal olarak müracaat etmeniz gereken her yere başvurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü önümüzdeki on beş günlük bir süreçler e, biraz daha sıkıntı olabilir. E, tahammül edememe, kıskançlık seviyeleri, cinnet geçirme olayları, E, yabancı maddelere daha fazla e, meyillenen insanlar çok fazla olabilir. Bu yüzden intihar konuları ve cinayet olasılıklarıyla da alakalı tatsız durumlar duyabiliriz. Allah korusun diyorum. Bu yüzden daha da temkinli olunması gerekebilen bir süreç olacak. Çünkü psikolojik olarak, ruhsal olarak oldukça hayli e, sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz zaten. Belki yıllardan beri kimsenin ruh hali çok da fazla iyi değil. E, şahit olduğumuz konulara bakarsak eğer, tabii ki balık yeni ayı da bazı olayları, içsel duyguları, e, kabullenememe olaylarını, kaybetme psikolojisini daha da fazlasıyla baz alabilir ve bunlardan dolayı kaynaklanan sıkıntılı durumlarla karşı karşıya gelme ihtimalimiz söz konusu olabilir. E, yeraltı sarsıntılarından ziyade denizaltının yine diyorum çok fazla hareketli olabileceği on beş günlük bir süreç içerisine gireceğiz arkadaşlar. Mart ayına hızlı giriyoruz. Mart ayı gerçekten biraz sancılı olabilir. Çünkü bütün tutulmalarının oluşabileceği bir sürecin olacağı bir durum olacak. Bu yüzden iki Mart ve on beş Nisan'a kadar şimdiden bunu söylemek istiyorum. Hayatınızla ilgili önemli ve radikal kararlar asla almamayı ve bir şeylerin başlangıcının içerisine girmemeniz gerektirdiğini, bazı net kararlarla birlikte bir yenilenme sürecinin içerisine gireceğiz. Balık yeni ayı ile birlikte özellikle öncelikle kendinizi şifalandırmanız ve bazı başlangıçların, yeni kararların oluşmadan önce sonlanışların ne olduğunu önemsemeniz gerekiyor. Vereceğiniz kararlarda korku ve endişeler varsa bu konularda başarılı olamayacağınızı, balık yeni ayı gerçekten hayatınızla ilgili son noktada alınması gerekebilen kararlar olduğunu asla unutmayın diyorum. Zodyak'ın en son burcu e, diye nitelendirdiğimiz bir durum. Şimdiye kadar çektiniz çekebileceğinizi iki bin on yedi yılından itibaren yaşadığınız hayatınızla ilgili tecrübe edindiğiniz, nerede sınava tabi olduğunuz bu konuları çok fazlasıyla baz almanızı tavsiye ediyorum. Ve bu karar, bu seferki olan karar iki bin on yedi yılında vermiş olduğunuz kararlarla aynı olmasın. Daha korkusuz, daha radikal olmanızı tavsiye ediyorum.
Öncelikle yapmanız gereken, bilmeniz gereken ve bilinçaltınıza yerleştirmeniz gereken tek nokta: kesinlikle kaybetmekten korkmayın. Her bir bitiş yeni bir başlangıç olduğunu asla ve asla unutmayın. Ama bu balık yeni ayı öncelikle şunu bize hatırlatıyor. Önce kendin olmayı, önce kendini sevmeyi, önce kendini değerli görmeyi kendine hissettirmen gerekiyor. Sen kendini şifalandıramazsan karşındaki olan insandan bunu asla bekleyemezsin. Ve bu durum içerisinde önümüzdeki on beş günlük bir süreç içerisinde hayatınızla alakalı neyi sonlandırıyorsanız emin olun bu sizin için hayrınıza olacak olan bir durumdur. Balık yeni ayından en çok etkilenebilecek olan burçlarımız sevgili balık ve yükselen balıklar, sevgili başak, yükselen başaklar, sevgili ikizler, yükselen ikizler, sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Öncelikle sizler bu konuda çok fazlasıyla etki alıyorsunuz. Olumlu yönde etkiler alıyorsunuz ve ardından sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, sevgili akrep ve yükselen akrepler, sevgili oğlak, yükselen oğlaklar, sevgili boğa ve yükselen boğalar, sizler de bu etkinin içerisinde dahil olacaksınız. En güzel sonlanışlar ve en güzel yeni başlangıçlıkları sizler yapacaksınız. Çünkü artık hayır demeyi öğreneceksiniz. Bunu ne için yapacaksınız? Tabii ki kendiniz için diyorum. Şimdiden mutlu haftalar bizlerle olsun diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.